Mikael'i aldığımda sürekli tünel yiyordum.
Adam bozuk plak gibi ya.
Abi ben Mikael'i aldığımda sürekli tünel yiyordum. Şimdi de tünel yemem yok mu?
Bu Bartu ne attı onu merak ediyorum.
Mori attı kesin.
Şerefsiz ya.
<laughs> Yok.
Ya ibne ya Mori atmış.
Nerede?
Bu ne oğlum?
Abi Hulk'a döndü, Hulk'a döndü, Hulk'a döndü, Hulk'a döndü.
Ha lan buradaymış.
Skill yok, sadece hook'a dönüyor.
Ana
Sonra abi orada ip alacaksın atla.
Abi Bartu'nun sesinden telif
Bırakma
Kıvrağım yok.
yemedik mi bir anda?
Ya nasıl yetişmez? Ben de olsa M1 amına koyayım ya. Tamam, Tony Sport yerde yakalım.
var. Ya yani map kötü.
La gene yetişmiyor lan bu M1'ler ne ya böyle?
Uy ben.
Bak o da M1 olsun.
Lan
Hop. Bir. Ya sen cidden onu tahmin ettim de atlar dedim. Atlamadı. Tony burada Tony geliyor gitti.
Oğlum bu map'te de dolap yok ya. Olabilecek en kötü map geldi.
Harbi ya, bundan sonra
Ya bunu kırmadık ki. Kafamı gör. Hayır. Tamam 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 yetiştik. O sportta oynadım. Ya. Ne yapıyorsun Tony abi ya?
Abi aynen oraya da.
Tamam sen sattın orada, sen sattın.
Abi oyalarsam bitecek.
Zaten orada şu an.
Kanca dibimde, kanca dibimde.
5 minutes later.
Var ya oyunu silerdim.
Buraya yok.
Niye de atmadı?
Red Mori almış.
o Red Mori abi hani almak yasaktı onu?
Dedikleri Balenciaga hey, Balenciaga hey, Balenciaga hey.
Değilmiş demek ki.
Yetiştim mi?
Evet. Allah belanı.
Aa gerizekalı vuramadı ya.
O Dedat neydi, benim M1 neydi?
<laughs> Ya oğlum.
Hop.
Adamı kötü oynayışından dolayı kötü de dart attım ya.
Aa sana şey atacak değil mi? Mori atacak.
Alo.
Git hatch'i bul belki ya.
Oğlum gir çık gir yapıyor. O içi bulayım zaten. Alan. Burada izler var. Berke. Ne yapıyorsun kardeşim? Gündüz devam ki devam.
Round 2, fight!
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Dead by Daylight'ta Bartu arkadaşımıza kışkırtma yapmayı deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak? Hep beraber görelim. Seriyi hazır verin kardeşlerim. Map attınız mı lan?
Map attım ben McMillan.
Ben fosil meşat.
Tamam. 3 kişi fosil meşe, diğer bir kişi de map atsın. Kafi.
Ben map attım. Mami sen de şey yap.
Ben anahtar aldım la bir de. Nedense.
Açtım Bartu'nun sıktığından.
O baba.
<laughs> Daha rahat giriş yapmak.
Hala şarkı söylüyor ya.
Falan.
Kapattık açtık hala şarkıda.
Söylesin ya.
Boş ver
Aa Bartu'nun şarkı sesinden telif yememiz yok mu?
boş ver hey.
Hiç sanmıyorum ama.
Baba
Komik olurdu abi.
ah lan onu.
Ah.
Çok iş ha.
Bütün map atan şey.
İşte çıkartan ki.
Hadi Macmillan, hadi Mac.
İşte çıkartan şey ne olur?
Büyük bir ihtimalle bu yine Spirit oynayacak ama.
Macmillan gelmez. Allah'ım inşallah Macmillan gelmez.
Ne tekrar Split oynuyor abi.
Allah'ım inşallah Macmillan gelmez. Allah'ım inşallah Macmillan gelmez. Oğlum karga gözünde ne var? Neyse karga gözü gelsin de.
Karga gözünün şeyleri çok kötü ya.
Adam kendince konuşuyor oğlum ya.
Aslında kargı gözü gelse daha iyi olur.
Look me hey, look me. Look me, look me, look me, hey, look
Buraya bir
Macmillan gelse
me.
tane bilsem balans alırdım ya.
daha iyi olmaz mı? Daha çok pencere var. Zaten counterlıyorsa.
Ananı bacını
Oh be.
Yo, gelse orası da iyiydi.
sikeyim ya. Ne yanlış tuttuk bu arkada.
Ya bu map'ini hiç sevmiyorum bak. Bu map'i hiç.
Neyse elimizden geleni yapalım.
Çok güzel oynuyoruz hadi.
Ortası boş mu?
Takdir Allah'ım.
Merhaba.
Ben Eda Wong'u ile karşı.
Sen oraya
Lan iz mi gördüm? Lan önümden biri mi geçmiş amına koyayım o?
Allah ben koştum ona.
Oo Mami Bey.
Gel.
E Gökhan abi ne yapıyorsun?
Devirecek misiniz herhangi
Beni mi troll?
Önümüzde adam oğlum, seni niye trolleyeyim?
Tamam. Devirir burada.
Mantıklısın.
Devirmedi.
Sevdim seni.
Bekle bak Allah için.
Oğlum devirsene. Devir. Ya sen kime respect attırı? Onu vuramayayım zaten alt F4'ten. Koşalım Jungle Gym'a Mami Bey, koşalım.
Ben Mami'ye gidiyorum.
Tamam.
Pot salmadım lan.
Git abi.
Saldı ne? Ha, tamam öndesin. Gene bir Jungle Gym Mami Bey.
Bir duvara attım. Adamın her şeyi unuttu. Ana binadayım abi.
Yuh ananın amına sal. 5 spot birden salmış ya. Geri zekalı Mami.
Löpür löpür ucuna kaçtım. Nasıl çaldırıyor?
Bana sekti oğlum.
Oo Berke Bey.
Nasıl vurdun lan ulti?
At zaten amına koyayım burada işin var.
Gördü gördü gördü, bekle. Kaç kaç kaç.
Tony Bey'i de gördük.
Kaçıyorum kaçıyorum.
Mami Bey, dinlenmeye mi karar verdiniz?
Yürüyeyim lan sandık mı açalım?
Allah belanı, ne oldu? Tamam.
Ver ver lan bir jen oyaladık ama.
Tony Bey'e şurada vurduk. Vuramadık. Genraş'ı tuttuk.
Yap yap, başka jene geç
Jen,
Tutmadık.
direkt.
Sakin sakin
Ya,
benim jen
sakin.
yaptım geçiyorum kanka.
50'deydi.
At zaten onu, at at atıyorsun ya. Amcık nereye kaç?
Herkes senin jen neredeydi?
Mami'nin düştüğü yerin orada işte. Ben bunu açtım bir.
Oo, devlet hastanesi
İrlanda.
Sıfırlanmış kanka senin.
Berke Bey. Oro yaptığın işi sikeyim sana. Senin yapacağın işi sikeyim. Bir kanca var, git onu at. At. Ecdadını sikeyim, ecdadını.
Devam devam devam.
Ya nasıl ya? Lan nereye kaçtın? Devir devir babandan parayla ya. Bir de kör et. Ananı bacını sikeyim.
<laughs> Agresif oyunlar.
Kodu da saldı. Burayı kırmamış mıyım? Kafamı sikeyim ya. Ya siktir git, salıyorum seni ya.
<laughs> Agresif küfürler.
Bıçaklı orospu çocuğu.
Ana binadayım.
Gökhan abi sen de.
Ben de.
Oynayalım. Oraya Mami harcamadı.
Çalıştır bu ona gideyim.
Oo, bunun yerine ver.
Bunda.
Orada biri var dolapta kesin.
Bambuzulu var.
Yok mu?
Evet evet.
Atla Tony.
Spirit'e Bamboozle alıyor işte bu hareketi.
Ne oldu? Ben buzulu tuttum mu? Uşak. Uşak. Gel uşak. Devir. Devir.
Devirmem mi? Al iste devirim.
Ya nasıl ya? Ben orada yemezdim. Benim evden sanıyordum.
Bunu söndürdü.
Bunu kapat amına koyayım.
Bilebilecek yakın olan var mı?
Ver bunun yakına çok çekmeyin.
Ben sana yakınım.
Oha oha. Senin ben yan faresi seni.
Ya ayağını yiyeyim ya.
Belki ana binada bir tane totem var.
Ben bunu tekrar
İstersen buna.
Anons mu atıyorsun ama?
aynı yerini tekrar açtım.
Git buradan.
Onu tekrar kırar ki.
<laughs> Biliyorum sırf ibneliğine. Buraya geldiğinde ana binaya gidiyor olacağım
Mahir ustam ne
Mami gel Mami.
evet.
kadar genişten alıyorsunuz ustam.
Mami killer çekti önümüzde. Bak dümdüz.
Genişten alın.
Atlayın.
Dur şu jene oturayım ben.
Kancaya takılmazsınız.
Sen otur, ben sabotaj deneyeyim.
Yok yok. Atlar.
Aynen kardeşim.
Yanlış oynadım, tamam, seni düşürdüm orada.
Dur diyorum sana ya.
Ya
10 numarasın, 10 numarasın.
Launch atarak dedartını aldık. Hiç kendimden beklemediğim hareketler. Burada palet mi varmış?
palette düştüm. Palette. Ah.
Allah'ım ne olur ne olur ne olur.
İyi bağlı.
Tamam, yemedik. Onu yapayım. Biliyordum bu kancayı sabotajlayacağını ya. Arkamdan
Şekin orada, şekin
Hadi.
da geliyor. Devir o paleti.
orada, şekin orada.
Geri zekalı ya. Nasıl boiler mı var?
Hayır, palet önümde.
Ne var bunda ya?
O değil, paleti düşürdüm stun atarım diye de atamadım ya.
Palet aldık ama.
My bad.
Gel Tony Bey gel.
Hızlıca iyileştireyim. Hatta sen bunu git, ben jeni yükselteyim.
Oha tamam. Boş alan boş alan boş alan. Heyecan yapmıyoruz. Heyecan yapmıyoruz. Ananın ama babasından beleş ya. Babasının tarlası spor çıkıyor önüne. Deme amına koyayım.
Belki yapıyormuş yani.
Çok güzel ve M1 denemesi. Yes.
Helal.
Devam devam, sakin olun.
Bunu kapatayım en azından amına koyayım ya.
Sakin oynayın.
Hayır bunu kapatma.
Sık.
Ah!
Deviyatını sikeyim.
Çok az kaldı.
Deviyatını.
Sana geliyorum. Bekle, sabit dur, sana geliyorum.
İşte bu yüzden bu map gelmesin diyordum ama her yer
Kanka Mami dokun dokun.
Arkandayım.
bir gelse
Arkandayım.
İki dokun kanka. İki dokun.
Arkandayım.
3-5 spotlu map gelir.
Heh.
Ah.
Aman koydum.
Gençler, sabotaj çantam bitti sayılır, bilginiz olsun.
Oo, ne efendi.
Fırat sabotaj abi.
Biraz sabotaj lan.
Babandan beleş ya, ye ye. Deme amına koyayım.
Ya tamam.
Mahir, Mahir, Aa, Mahir sen heal'landın mı lan?
Babanın hastası. Pencereden de atla.
Efendim gülüm.
Sen heal'landın mı lan?
Hızlı sessiz almış kodumun salağı ya.
Yine bunu.
Bu çok zeki o ya.
Almadım galiba.
Neyi zorluyorsun?
Lan oğlum. Heh.
Neyi zorluyorsun? Ben buradayım. Neyi zorluyorsun?
Nerede?
Görmedim abi, pardon.
Evine uğradım artık.
Lan Mahir sen akıllanmadın hala o
Kaç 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 kaç. Gel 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 gel.
Nasıl kaç abi?
mi oturuyorsun amca?
Ne demek kaç abi? Erkek adam kaçar mı?
Bak sen Mahir.
Gen tutamıyorum ki amına koyayım ya.
Kaçma lan.
Belki jenden kalkmıyor ya.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Kalkıyorum gittim bunu açtım amına koyayım 3 kez. Bu o yanında arkadan gördüğüm bunun var ya dördüncü bunun
Daha ne yapsın adam?
Sonra oradaki spot yemişti onu.
amına koyayım. Oyundaki.
Helal.
Ama.
Ana binanın orada da var. Bunu kırarsa oraya açarsın.
Ne yapıyorsun amık, kayalara mı gidiyorsun? Aa lan bunu yememiş miydi Tony abi?
Aa,
Ha yemiş, sen bunu
Yememiş.
yememiştim onu.
yemişsin. Ne oldu? Sen burada M1 aldın hocam şimdi.
Yememiş.
Alamadın. Çünkü ben bir gayim.
<laughs> Ben bir
Alamadım.
Gay.
Çok hızlı bir şekilde spotu salıyorum.
Ha ne oldu? Ben buzulu biliyorum da ne oldu ama?
<laughs>
Düzle benim şeyi bana mı?
Lan oğlum sıkıştım ki.
Amca. Belki ne yapmamış etmemiş oraya bunu açmış gene ya.
<laughs>
Al ya.
Ya Dead Hard bir bana mı tutuyor kanka? Sikerim bu Dead Hard'ınızı şimdi ama ha.
Gençler iki kapıyı da 99'dayın lütfen.
Ay ay.
Devir amcık onda senden abi.
Şu anda kızıyorum abi ben bir kapıyı.
Atla bir de orada.
Neredesin? Hayır.
Ana binanın
Ana binanın
Kanka.
arkası %50.
arkasındakini şey yapıyor. Mahir de Jungle Gym'de.
Allah ne hızlı geldi.
Bunu açmamış.
İşim var biraz, biraz dur lan.
Aha.
Nerede
99'ladım.
O senin tarafa geliyor, senin tarafa geliyor.
Ne olur yetişeyim, ne olur yetişeyim. Senin ben elini...
Blok al, blok al, blok al.
Onu abi at onu ananı. Hayır vurayım artık, emir gelsin vurayım.
Hadi. Hadi.
Ya sikerim bırak amına koyayım karakter gibi ananı götünü bacını senin elini.
Ah be Gökhan abi.
Nerede Tony? Tony nereye gitti amına koyayım?
Ben anahtarı aldım da anahtara eklenti takmadım abi. Ne bu?
Boşver hiç açar.
Uzaklaşıyor bize iki o ya. Belki hiç görünmüyor amcık, daha uzağa gidiyor.
Almıyor daha, almıyor daha.
Alıyorum. Sanki meyvede pazardan kavun alıyor.
Hop.
Gel amık gel, dene dene. Babandan beleş gel.
Berke git kendini iyileştir.
Biliyorum biliyorum.
Aldı.
Kerem alıyorum ne olursa olsun ya.
Mami.
Bir tarafa geçtim buraya doğru alır diye. Salak bir çocuk ya.
Burada bir ahlama var. Berke neredesin?
Kaçtım kardeşim ben orada.
Neredesin ama?
Yıllanayım geliyorum.
Base camp mi atıyor?
Burada biri vardı.
Şu an facecamp atmıyor.
Mame ne yaptı lan o şimdi? Gel gel.
Herkes açılmış olan çıkış kapısını biliyor değil mi?
Gel şey diyelim, babandan beleş
Evet.
Abi
yedin
Tamam.
şeyin arkasındaki kapı da açık.
spotları tabi. Çok zekisin Mami kardeşim. Oyunda da bunları göstersen.
O kapı kırık değil. 360 mı atıyorsun kankam? Oradaki spot
Hasar alırım Mami senin için. Senin için dağlar döner.
Yok mu?
Yok.
Bloklayın, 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 blok blok blok.
Vermesin, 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 vermesin.
Hayır.
Hop hop hop.
Hayır.
Al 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 sana, al amına koyayım. Hop al sen, al onu. Bir daha Mami'ye vur. Mami'ye.
Bana vurdu amına.
Vuramadı da.
Blok ya, blok play.
Lan bloklayamadım.
Oradan çok zeki.
Kanka.
Çok zekisin Mami, çok zeki. Aç o Off the record'un vardı değil mi senin?
Aç kapı.
Abi.
Al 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 amına koyayım, siktir git.
Gel diğer kapı abi. Ben diğer kapıya gidiyorum abi.
Son güvenle bitti.
Mami'yi alamadık amına koyayım.
<laughs>
Onlar da diğer kapıda 4 escape. Hilleniyorlar bir de. Çok
Abi diğer kapı full değilmiş.
Tamam.
Ne zannet?
Bari gideyim ben de hiç kapatayım ama oradan puan.
Gel gel seni bir iyileştirim. O hiç kapatmaya gidiyor.
Kaç amcık kaç, neyi bekliyorsun?
Kaç.
Abi selamun aleyküm.
Abi kaç.
Ne yaptınız? İyisiniz inşallah.
Pencere vardı, onu kullanabilirsiniz kıvrak için.
Burak kullanmıyor musun?
Abi de var.
Hop! Debapke, debapke, debapke. Hop alıyorum abi.
Abi ben niye kaçtım ki?
Bak.
Yanlışlıkla kaçtım ben ya.
Hop, Aldım abi.
Ben düşerek kaçtım.
Abi alıyorum. Abi aldım gitti.
Abi aldı.
Tamam Berke'yi aldık arada.
CTRL'e bas, bu görmez kör.
Aradan Berke'yi aldık.
Abi attempt deneyeyim mi?
Yanındaki adama.
Gökhan abi.
Sen ne yapıyorsun, kaçacak mısın?
Aa koş koş koş.
Ah.
Arkadan yılanlayıp almasın bari, bir kill alayım onurumla gideyim.
Kemp yasak diyoruz da adam kempliyor anasını satayım.
Dene, dene, atacağım ya.
Harbi.
Dene. Denedim. Bir daha denedim. Tamam.
Abi hani camp yasak da bir tek.
Tony de gelse 2 ve 2 trade desek mük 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 mük. Mükemmel, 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 mükemmel.
Da işte kempliyor işte.
Kalmıyor. Tony mi gelecek? Buyursun gelsin. Tony abi gelsene.
Bence trade'de.
Hop.
Kempliyor ya. Yemiyor.
Trade'de. Bir de face camp.
Hadi abi. Abi hoş geldin ya, ne yaptın, iyisin inşallah. İleride kapı var abi bak. Bilgine. Lan harbiden kapıya yöneldim.
Ay. Ay.
Hop. Hayır. Lan atamadım. Ya orada nasıl boşta vuruyorum? Tam karşımda vuruyorum amına koyayım.
Güne yine Berke girdi lan.
Vur yani dümdüz karşında adam duvara vuruyorum.
Açtım abi.
Senin kilemi
Ağlıyor Bartu. Bartu şu an ağlıyor. Aa Bartu ne güzel camp atıyorsun abim.
Yapak demiştik oğlum.
En azından bir kill aldım.
Evet, facecam'le bir kill
Onurum var.
Diyor
muazzam.
benim anahtarın işlevselliği bir keser misin?
Abi size o ne lan Mahir?
Ne bileyim oğlum.
Oğlum herkese emir attım. Orada Mami'yi inat etmesem.
55 saniye anahtar kullanacağım.
<laughs>
O ne yarış?
Bartu facecamp atıp ağlıyor mu ya?
Ağlıyorum evet.
Belli.
Ben gireyim kardeş, ben gireyim ya.
Bak ben de olsam bir dakika bir dakika.
Facecamp atıp ağlayanı ilk defa görüyor.
Ben de olsa Mami bu kadar can yapmaz. Pezevengi bir kez gördüm. Onda da görmedim. Mami sen de bir daha Doğu Güren'in anasını sikeyim ha. Siktir git Yan Raşat.
Ben mi yaptım? Ben şu an yapmadım ki oğlum.
Ben jen yapmadım ki senin tutacağım flash'ı da sikeyim, babanı da sikeyim. Amcık seni.
Oğlum ben bir tane gece yapmadım.
Onu abi sen de git o kancaları götüne sok biliyor musun? Atmalı gibi hepsini yap.
<laughs> Aha.
<laughs> Neyse
Bir anda katile
Yap ne
arkadaşlar.
dönünce.
denir lan, kırdın amına. Ev.
Neyse bir susun hele, bir susun hele ya. Neyse arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenip yorum atarsanız çok <laughs> sevinirim.
Yo ne videosu? Ne videosu? Amına koy. Al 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 4K attım al onu da çek ya, onu da
Merak etme, oradan da kesit koyacağım.
koy amına koyayım, onu koy. O 4K aldığımı göster videonun sonunda.
Ama bak o videonun içinde şeyler de var. Yediğin misklikler, attığın misklikler falan da var. Onları da koyarım.
Koy bana ne amına koyayım, saklayan mı var?
Tamam.
O erken hit atmam yüzünden oluyor o mistirikler. Kafamı sikeyim. Yanımda amına koyayım, vuruyorum vuruyorum duvara gidiyor.
<laughs> Ne?
Ben %100
Tamam, ağlamasın şusunu susturun hele bir.
ne ağlama siktir git, ben sizle bir daha oyun girmiyorum. Giriyorum da yani.
<laughs> Neyse arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bir de R de atıyor ya bir de.
Kanalımıza abone olup videonun yorum kısmına düşüncelerinizi, fikirlerinizi, önerilerinizi yazarsanız mutlu oluruz. Bartu'nun her beğeni Bartu'nun yüzüne ağladığı için bir tokat. Facecamper Bartu'ya.
Yo. Kim ağlıyor? Senin de şeyini görelim Tony abi. Katil oynayışını.
Tamam, görelim.
Tamam.
Diğer video ama.
Evet.
Bir dahaki video kanalda yayınlanmıyor.
İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.